Allahü Teala ve şemsu vel kameru bi husban diyor Rahman suresinde. Güneş ve ay belli bir hesaba göre hareket eder diyor. Yine En'am suresinde falikul isbah ve ceale leyle sekenen ve şemse vel kamera husbana. Sabahın aydınlığını ortaya çıkaran Allahü Teala'dır. Geceyi dinlenme vakti, ayı ve güneşi de hesap için oluşturmuştur. Yani dolayısıyla Ramazan'ın başlangıcı ve bitiminde esas olan hesaptır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiş ya, biz bu hesabı bilmiyoruz demiş, gerekçesini söylemiş. Ayın hesabını bilmek için bir uzman olması gerekir. Zaten Allahü Teala onu En'am suresinde "Kad fassalnal ayati likavmin ya'lemun" diyor. Ay ve güneşle ilgili olarak. Ay ve güneşin bütün hesap ayrıntıları Kur'an-ı Kerim'de var ama bunu ancak uzmanlar ortaya çıkarabilirler. Resulullah da bizde böyle bir bilgi yok diyor. Bizim bunu ortaya çıkarabilecek uzmanlarımız yok diyor. O zaman ne yapıyor? Hilali gördüğünüz zaman oruca başlayın, gördüğünüz zaman bitirin diyor. Başka yapacak bir şey yok. Hiç olmazsa uzmanların olmadığı zaman nasıl davranmamız gerektiğini gösteriyor. Şu anda artık ay ve güneşin hesapları ile ilgili çok geniş çalışma yapanlar var, uzmanlar var. Türkiye buna uyuyor. Ama görürsünüz, bakarsınız, gene göreceksiniz. Bayramda ihtilaf olacak. Yok efendim gördük, görmedik falan ihtilaf olacak. Yani buna da şey yapmayın. Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın imsak vaktiyle ilgili, yatsı namazı vaktiyle ilgili yaptıklarının kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. Ama hilalin tespiti konusunda Diyanet'in uygulaması dünyada en doğru uygulamadır.